Bir de kazmayı buldu buraya. Aslında kazmanın çok güçlü bir sesi çıksın istedik. Zaman içerisinde gördük ki turizm dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi. Sadece ekonomi değil, turizm insanları birbirine en çok yakınlaştıran sektörlerden bir tanesi. Anlatabildim mi? Yani geliyorlar ve sizi burada görüyorlar. İşte coğrafyanızı, adetlerinizi, insana bakan güler yüzünüzü, değil mi? Bunların hepsini bir araya getiriyorlar ve sizinle ilgili bir pozitif kanaat oluşturup gidiyorlar.
Onlardan bir görsel yapmışlar.
Buraya umulmadık, yani buraya gelmeyi hiç düşünmeyen bir sürü entelektüel, bir sürü yabancı. Biz şimdi çok paylaşmadık. Bu yakında paylaşacağız. 25-30 tane makale çıktı yabancı basında. Anlatabildim mi? Ya böylesine bir tanıtım, böylesine bir pozitif etki alanı başka türlü yaratamazsınız siz. Anlatabildim mi? Onun için açık toplum olmak zorundayız. Kapalı toplumdan açık topluma geçeceğiz.
Bizim memleketimizde siyasete gelen insan ticaret için geliyor. Ama.
Farklı yerden mi zannettin geldin? Ha bura ne?
Müzemiz bu yıl 50 bine yakın bir ziyaretçi aldı. Bu bir köy müzesi için oldukça güçlü bir rakam. Yaptığımız faaliyetlerle, uluslararası alanda elde ettiğimiz başarılarla hem Bayburt'un hem Anadolu'nun güzelliklerini etkin bir şekilde dünyaya tanıtmaya devam ediyoruz. Burada da müzeler, özellikle Anadolu'ya yayılmış sivil girişim müzeleri çok önemli. Bayburt'ta bu anlamda Türkiye'de iki tane uluslararası marka olmuş iki müzeye sahip. Türkiye'deki tek il, Türkiye'nin en küçük ili olmasına rağmen böyle bir başarıyı da elde etmiş durumda. Müzemizden sonra artık köylerimizin çok daha dikkatli ve estetik yapılarla buluşmaya başladığını görüyoruz. Taş ve ahşabın önemsendiğini görüyoruz. Farkındalık çok gelişmiş durumda. İnsanlar daha fazla geçmişlerinden gelen şeylere, geleneklere ve eserlere önem veriyorlar. Buraya 50 bin ziyaretçi gelmesi elbette ki Bayburt'un da önemli bir ekonomik açıdan getiri elde etmesine neden oluyor.